Maalesef keşke böyle şeyler olmasaydı. Ancak e, tabii olayın Siverek halkıyla bir alakası yok. Çünkü onlardan böyle bir şey görmedik. Ama içerideki oyuncu grubu maalesef daha önceden planlamış bazı şeyleri yöneticileriyle birlikte. Futbol sahanın içerisinde oynanan bir oyun. Rakibe atacağınız en şiddetli tokat maçı kazanmak. Bize bu fırsatı vermediler maalesef. Ee, böyle üzücü bir gün yaşıyoruz şu an. Bizi merak eden, seven ailemize e, çok şükür burada e, bizi karşılayan memleketlilerimize, dostlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Çok şükür iyiyiz. Sağ salim evimize geldik çok şükür. Tekrardan hepsine de teşekkür
Edeler burada, dimdik ayakta. Edeler burada, dimdik ayakta. Edeler burada, dimdik ayakta.
Öncelikle yapılan bu nahoş olayı şiddetle kınıyoruz. Takımımızı karşılamamızın sebebi de zaten bunun göstergesidir, takımımızın yanında olduğunu. Üzerinde Kahramanmaraş'ın ismi geçen her yerde Edeler Grubu dimdik ayakta. Gecesi gündüzü yok bu işin. O nere olursa olsun. Biz şiddet yanlısı değiliz. Şiddet taraftarı olan bir grup da değiliz. Buradan biz bir pay çıkartacağız. Saflarımızı sıklaştıracağız. on iki Şubat sporumuzu hak ettiği yere getireceğiz. Allah'ın izniyle.
Burada söyleyeceğim güzel bir kelime var. Demek ki yalnız değilmişiz. Bizi çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederiz yani. Herkes bize sahip çıktı. Yalnız değilmişiz. Bunu öğrendik bir kere. Talihsiz bir olay. Türkiye futbolunda böyle şeyler olacaksa zaten futbol oynamaya bir gerek yok. Biz orada beyefendi gibi davrandık. Onun da amacı neydi? Biz koskoca bir memleketi temsil eden sporcularız. Biz kendimize yakışanı yaptık. Yoksa kimseden çekindiğimiz, korktuğumuz bir durum mümkün değil olmazdı. Biz sizleri temsil ettik orada beyefendice. Beyefendice de geldik. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bunu da sayın büyüklerimiz üzerine gitmesini istiyoruz. Yani bu çocukların dört tanesi hastaneden çok ciddi şekilde yaralandı. Belki orada öyle de bilirlerdi. Çok büyük yara da alabilirlerdi ki bir tanesi de çok biraz fazla hırpalandı. Yani bunu da takip etmelerini onlardan rica ediyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. Çok mutlu ettiniz bizi. Herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.